Mavinin Avcısı kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün sizlere bir olta balıkçısının çantasında neler olmalı? Yani benim çantamda bulunan malzemeleri sizlere tanıtmak istiyorum. Ee, bu benim kullanmakta olduğum av çantam. Bu gerçekten güzel bir çanta. Bayağı fazla bir gözü var. O yüzden bayağı kullanışlı bir çanta. Önce dış gözlerinden başlayayım. Bu tarafta bir adet boyunluğum var. Boyunluk gerçekten önemli bir malzeme. Sizi hem soğuktan hem de güneş yanmasından korur. Bu yüzden önemli. Bunun hemen altında bir adet elektronik tartım var. Tartımda da tuttuğum büyük balıkları tartıyorum genelde. Ön gözlerine geçelim. Ön tarafta birden fazla gözümüz var. Burada en önde benim florokarbon misinlerimi koyduğum bir gözüm var. Bakayım alt taraflara doğru. Burada birkaç tane küçük mantar var. Burada yine en altta yine sıkıştırma boncuklarım var. Şamandıralı oltalar için burada şamandıralı mantarlarda kullanıyorum. Hemen bunun arka tarafını açalım. Bir adet ışığım var. Gece avları için. Bir adet U V ışığım var. Bu da gece avlarındaki yemler, yemler için. <clears throat> Bakayım başka bir şey yok bu bölgede. Hemen şu tarafa bakayım. Burada bir adet çok amaçlı pensem var. Pensenin üzerinde birçok aparatı var. Bayağı kullanışlı oluyor. Özellikle kamplı avlarda çok ihtiyacımız oluyor böyle şeylere. Bir adet bıçağım var. Karga burnum var. Yara bandım var. Yara bandı gerçekten önemli. Mutlaka çantanızda bulunması gerekiyor. Çakmağım var. Mutlaka çakmağınız da olsun. Hemen diğer tarafa geçelim.
Bu gözümde kanca ve fır döndüreli klipslerimi koyduğum bir kutum var. Küçük kurşunlarım da var yine aynı şekilde. E, bu kutu genellikle her avda ihtiyacım olan malzemelerin olduğu bir kutu. Bu kutuyu mesela çantamı bir yere bırakıyorum. Mutlaka bu kutuyu yanıma alıyorum. Yani bu gerçekten önemli yani bu malzemeler. Hemen dışta üst tarafta bir gözüm daha var. Bu gözde normal bezim var. Bu bezle elimi kurulamam için özellikle kış avlarında elim ıslandığında gerçekten bayağı bir üşüme oluyor. Bezler bayağı iş görüyor. Gelelim, geçelim çantanın üst tarafına. Burada kullandığım kaşıklarım var. Sahtelerim var. Burada bir adet kıtkam var. Kıtkamı balıklarımı takmak için kullanıyorum. Kıtka kullanmamın sebebi şu. Kıtka gerçekten çok amaçlı bir şey. Gayet küçük. Ve hiç yer kaplamıyor yani. Bu yüzden kullanıyorum. Diğerlerinde leğen falan kullanan arkadaşlarım var. Kova kullanan arkadaşlarım var. Ee, bunlar biraz daha zor oluyor. Arabada yer kapladığı için kıtka kullanmayı tercih ediyorum. Yine aynı şekilde mutlaka çantanızda böyle çok gözlü bir kutunuz bulunsun. Yani bir tane değil, hatta birkaç tane bulunsun. Bu gerçekten malzemenin düzeni anlamında kesinlikle lazım. Burada dip takımında kullandığım kurşunlarım var. Daha hafif kurşunlarım var. Ee, burada boncuklarım var. Boncukları nerede kullandığımla ilgili daha önce video çekmiştim. O videoyu da ekleyeceğim bu videonun sonuna. Ee, kurşunlarım var yine. Burada büyük fır döndürelerim, fır döndürelerim var. Klipslerim var. Evet. Burada da kancalarımı yaptım. Takımlar hazırladım. E, aparatlar var yine aynı şekilde. Bunların üzerlerine avlara gitmeden önce kanca, kanca takımlarımı hazırlıyorum. Ava gittiğimde daha pratik oluyor. Direktmen takıyorum. Avıma başlıyorum. Zaman kaybetmiyorum yani. Yine burada sahtelerim var. Bu sahtelerim de, bunları da almasam olmaz. Yanımda mutlaka alıyorum. Yani bu kutular, kutular gerçekten önemli. Çanta küçük görünüyor ama içerisinden bir dünya malzeme çıkıyor. Kutularla düzenli olduğu için, olduğu için bu, bu şekilde yani. Bakayım başka alt tarafta. Evet, burada zillerim var. Yemli oltalarda kullandığım zillerim. Yine, yine iç tarafında da gözler var. Zillerim var. Burada yem ipim var. Bir tane metrem var burada. Büyük balıklarda ölçüm yapıyorum. Yine bunun içinde zillerim dolu.
Ondan sonra burada yine bir ip misinem var. Ne olur ne olmaz diye yanıma aldım. Çantamda görünen şu anda başka bir şeyim yok. Bunların yanına ekstra olarak da bir de yemli avlarda kullanacağım yemlerimi alıyorum. Oltalarımı alıyorum, bu kadar yani. Başka aldığım herhangi bir malzemem yok. Mutlaka böyle bir çantanız olsun. Bütün malzemenizi bunun içerisine koyun. En azından düzenli tertipli olur. Hiçbir zaman malzemenizi kaybetmezsiniz. Ee, gerçekten gerekli yani bu çanta. Hepinize bol avlar diliyorum. Hoşça kalın.